Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün sünger tatlısı yapıyorum. Öncelikle 3 yumurtayı kaseye alıyorum ve iyice çırpıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Üzerine 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar çırpmaya devam ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. 2 yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çok lezzetli bir tarif. 1 su bardağı un, kabartma tozu ve vanilya ilave ediyorum. Ardından iyice karıştırıyorum. Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Yorumlarda beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz.
Kekin kıvamı videodaki gibi olmalı. Çok pratik olan bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağını borcama döküyorum ve iyice yağlıyorum. Çok kolay olan bu tarifi herkes rahatlıkla yapabilir. Borcama kek hamurunu döküyorum. Beni bu videomla tanıdıysanız kanalımı ziyaret ederek diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Sünger gibi yumuşak olan bu tarifi herkes çok beğeniyor. Videodaki gibi tepsiyi sallıyorum. 180 derece fanlı fırında kek pişecek. 2 su bardağı şekeri tencereye alıyorum. Üzerine 2 su bardağı su ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Bu şerbet ılık olacak bir şerbet. Yani tamamen kaynatmayacağım. Kek pişti. İlk sıcaklığı çıkan kekin üzerine 1 su bardağı soğuk su döküyorum. Hazırlamış olduğum ılık şerbeti tatlının üzerine döküyorum. Habersiz gelen misafire çok kolay bir şekilde bu tarifi yapabilirsiniz. Bu tarif çay saatlerinin vazgeçilmez lezzeti olacak. Bu tatlıyı yiyen herkes sizden tarif isteyecek.
Haftada bir mutlaka bu tarifi yapıyorum. Herkes çok seviyor. Bu tarifi yapıp bir gece buzdolabında bekletirseniz daha lezzetli oluyor. Çok severek tüketeceğiniz bu tarife hala bir şans vermediyseniz mutlaka bir şans vermenizi öneriyorum. Ben Hindistan cevizi serperek servis ediyorum. Dilerseniz fındık, ceviz, limon gibi şekillerde de sunum yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.